2020 Philadelphia Parx Hipodromu Amerika Birleşik Devletleri akşam yarışlarıyla beraberiz tekrar. Arkadaşlar dün Gulfstream Park'ta ilk ayakta Paco Lopez'in bindiği bu 6 numaralı Safkan geldi. Bizim görüşlerimiz orada 6 numara yoktu. Şöyle söyleyeyim. Bilhassa arka arka kötü dereceler yapmış bu Safkan. Kendisini resmen saklamışlar. Ve imkanı yok. Yani bu diğerlerinin yanına tabii ki baktığımız zaman çalışmalarına bu safkanın diğerlerinin yanında gelme ihtimali yoktu. Zaten ona göre de bir ganyan çıktı yurt dışında da. Ama son dakikada tabii sizler hislerinizi kullanmanız lazım bu tip konularda. Biz bir yere kadar yardımcı olabiliyoruz tabii. Bunun ötesinde hepimizin biraz da sezgilerini kullanması lazım. Tabii nasip burada devreye giriyor. Tyler Gaffalione ise tam bir ilginç yani beceriksizlik abidesi oldu bugünlerde. O Aziza denen atı da 3. koşuda yani gelecek olan atı zoraki fotoda getirdi. Çok ilginç. Güzel de ganyan vardı. En azından ilk iki koşuyu geçenler olmuştur diye düşünüyorum. Evet, şimdi bugüne gelelim. Bugün Philadelphia'da çok karışık bir koşu grubu var gerçekten. Yani şöyle söyleyeyim, Chelmsford'u hazırlarken daha rahattık ama burayı hazırlarken gerçekten çok zorlandık. Philadelphia'da ikinci koşuyla başlıyor altılı ganyan. Satış koşusu normal kum pistte koşacak bütün koşular. 3 ve yukarı İngilizler olarak toplam 9 tane at kayıt yaptırmış burada. Arkadaşlar öncelikle 1 numaralı Royal Cup. Burada New Jersey gördüğünüz gibi orijin gözüküyor pasaportu. Gerardo Milan'la. Gerardo Milan da öyle önüne gelen ata binen bir tip değil. Burada bu bindiği atı mutlaka biniyorsa eğer mutlaka getirmek için biniyor. İlk atımız 1 numara. İkinci atımız 3 numaralı R. Stormin Norman. R. Stormin Norman, Silvestre Gonzalez'le 1.01.02'lik 27 Kasım'da bir çalışması var, gayet güzel. Safkan hazır konumda şu anda. Üçüncü atımız 6 numaralı G Daddy. Frankie Pennington'ın bugün başrol Frankie Pennington olacağına eminim. Bunun safkanın durumu gayet iyi ve tekrar geliri var. Bu birincilikten sonra iki tane anlamsız bir yarış yaptı. Ama bugün Frankie Pennington aldı, devreye girdi. Direksiyonu o aldı. Bu atı getirebilecek durumda. Evet, 9 numaralı Tomasco son atımız arkadaşlar. Angel Rodriguez'le bunun da durumu iyi. Geliri var. Buradaki görüntümüz de 1, 3, 6 ve 9 şeklinde ve tekrar ediyorum. Daima arkadaşlar biz sadece şu anda size Tabii ki kendi inandığımız atları da yazıyoruz da. Ama öncelikle durumu iyi olan atları vermek zorunda. İşte Aziza bunlardan örneği. Safkan yapmış olduğu çalışmalarla dün 3. koşuda Tyler Gaffalione her ne kadar kötü de binse, kötü de idare etse at geldi fotoda. Bu neden atın iyi olmasından kaynaklanan. Biz bunları iletiyoruz, onu söyleyeyim. En azından bunları biliyorsunuz. Evet, 3. koşuya geçelim şimdi, Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Evet, Philadelphia'da 3. koşudayız. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağındayız burada. Satış koşusu devam ediyoruz. 1100 metre kum pistte kısa mesafe bir sürat koşusu olacak. Bu sürat koşusunda arkadaşlar size şöyle bir önerimiz var. Woodbine'da koşmuş ve Woodbine'da çalışmalarını süper yapmış. Zaten Ontario Origin gördüğünüz gibi Legal Gump 1 numara. Çıktığı gibi bitirecek konumda bir safkan normal şartlarda arkadaşlar. Bu 8'ler, 4'ler, 7'ler sizi aldatmasın. Bu grubun çok üstünde bir safkan. Tek bir eksikliği var, bilmiyoruz tabii, yanında değiliz safkanın. Woodbine'dan, yani Kanada'dan geldikten sonra herhangi bir çalışması gözükmüyor. Ama Woodbine'daki çalışmasının %70'ini, %60'ını, oradaki performansının yani yarısını gösterse bu grubu zaten geçecektir. Birinci atımız o. İkinci atımız 4 numaralı West Fork Dexter Hot Dog'la. Ağustos'ta burada Paris'te bir birinciliği gözüküyor. 25 Kasım'da da 1000 metreyi 1.02.11 ile geçmiş. Böyle bir çalışma yapmış Dexter Hot Dog'la. Evet, 6 numaralı Traveling Gambler Vince Holiday ile 2 Aralık'ta 36-20 600 metreyi böyle bir çalışması var. 2 Aralık'ta arkadaşlar, bundan 4 gün evvel, 4-5 gün evvel Traveling Gambler. Evet, buradaki 3 tane safkanımız da bu 1, 4 ve 6 şeklinde. Üçüncü koşu da bayağı sağlam geçiyoruz burayı. Bu safkanlar şu anda ön planda. Tabii Vincent Holiday de çok fazla jokey, ata binen bir jokey ama gördüğünüz gibi hem antrenörü hem de sahibi olan safkanlardan her zaman koşmuyor. Dördüncü koşuya geçelim şimdi. Evet, Philadelphia'da dördüncü koşudayız. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Maiden bir koşu bu. Dişi safkanlar burada start alacak. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kumda. 1 ve 12 nolu safkanlarda eküri, ancak bunlardan bir tanesi koşacak. Muhtemelen 10, 12 koşmayacak arkadaşlar. Çünkü Wilfredo Garcia ikisine de yazdırmış kendini. Burada bir numaranın koşacağını tahmin ediyoruz ve bir numara da bizim şu anda listemizde var. Evet. İlk atımız arkadaşlar 6 numaralı, özür dilerim, Dördüncü koşudayız. İlk atımız arkadaşlar 10 numaralı Ain't No One Lucky, Jamie Rodriguez'le 16 Kasım'da ikinci olmuş arkadaşlar. Bu ikinciliği gayet güzel bir derece yapmış. O yüzden burada 10 numarayı ilk dikkate alıyoruz. 7 numara Your in Daniel. Your in Daniel'la Silvestre Gonzalez'le 16 Kasım'da o da 36-43 ile bir çalışma yapmış arkadaşlar. Dereceleri de iyi gördüğünüz gibi tabela yapmış yani 3-4 3-4. Burada Midland Origin çok dikkat. Ve son atımızda 4 numaralı Tudok's Room Majestic Angel Castillo ile o da iki defa koşmuş olmasına rağmen çalışmaları da iyi. Dikkat diyoruz ve burada 3 tane safkanla buraya da geçmeye çalışacağız. Tabii ki sizin atınız varsa buraya yazın. 10, 7 ve 4 şeklinde bizim öncelik tavsiyemiz arkadaşlar. 4. koşu için. Evet, şimdi 5. koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına. Evet arkadaşlar, 5. koşudayız. Altılı Ganyan'ın 4. ayağındayız. Maiden bir koşu bu tekrar. Dişi. 2 yaşlı İngilizler bu sefer. 2 yaşlı İngilizler, 9 tane safkan burada start alacak. İlk atımız da Barn Queen, Florida Origin. Michel Sanchez'le. Burada ilk atımız arkadaşlar bizim. Günün zorlu koşularından bir tanesi. İkinci atımız 5 numaralı Trust Found Girl, Frankie Pennington'la 8 Kasım'da 1.072 yapmış. Normal şartlar altında gelmesi gereken bir safkan bu. İkisi 9 ve 5 dışında eğer bu ikisi düşerse 1 numaralı Extra Crispy Dexter Hot Dog'la ilk kez koşacak olmasına rağmen çalışmaları süper arkadaşlar. Harika çalışmalar yapmış. Yani resmen koşmuş o Kasım ayında. Bütün Kasım ayını koşarak geçirmiş safkan diyebiliriz. 4 numaralı Sprites Lady Ruben Silvera ile ve 7 numaralı She Talks Too Much Roberto Rosado ile bunun da çalışmaları çok iyi. Buradaki görüntümüz 9 ve 5'i bir yere ayırıyoruz üst tarafta. 1, 4 ve 7'yi de alt grup olarak tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, 5. koşu bu şekilde. Şimdi 6. koşuya, altılı ganyanın 5. ayağına geçelim. Evet, Philadelphia'da Parx Hipodromu'nda Türkiye'de gece 22.40 iken 6. koşu başlayacak. Şartlı 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum pistte 8 tane safkan var burada. Arkadaşlar burada tabii ki Parx yani Philadelphia tecrübesi olan ve şu anda zaten iki tane birinciliği burada gözüküyor. 7 numaralı Spring Emperor'dan bahsediyorum.
Son çalışması da 2 Aralık'ta 37.00. Philadelphia tecrübesi ve günün zaten daha doğrusu bu hipodromun en başarılı jokeylerinden biri Frank Pennington ile start alacak Spring Emperor bizim sürdürek bankomuz arkadaşlar. Size bunu tavsiye etmekten başka bir alternatifimiz yok burada. 7 numara düştüğü takdirde hepsinin geliri var. Ona göre siz de kendiniz karar verirsiniz. Değerlendirip değerlendirmemeye. Evet. Şimdi 6. koşudan 7. koşuya altılı ganyanın son ayağına geçelim. Evet, günün zor koşularından bir tanesi ve son koşu, 7. koşu, satış koşusu. 2 yaşlı İngilizler burada. 1200 metre kum piste çıkacaklar. Hız koşusu bildiğiniz. Arkadaşlar 6 numaralı Agency bu grubun bir tık üstünde, onu söyleyeyim öncelikle. Yani burada tabii Luis Ocasio biniyor. Hani bu jokeylerin arasında biraz alt bazda bir jokey. Bir tek tabii bizi düşündüren o. O yüzden ne yapacağı belli değil. 8 numaralı Excitable Lady Anthony Salgado ile, o da evet arka arka bu grupta arka arka birincilikler beklenebilir arkadaşlar. Dikkat diyorum. Çok karışık bir ayak gerçekten. 6 ve 8 ön planda tabii. Bunun haricinde 1 numaralı Beautiful Grace Ruben Silvera ile 2 numaralı tabii bu Ruben Silveira'nın bindiği Beautiful Grace 1 numara 49.20 ve 1.02.60'lık Kasım ayında çalışmalar yapmış. 800 metreyi 49.20, 1000 metreyi de 1.02.60'la. 2 numaralı Dauntless Gull Frankie Pennington'la, o da 1000 metreyi çalışmış sadece 29 Kasım'da 1.01.53 ile arkadaşlar. Böyle bir çalışma yapmış ve 4 numaralı Expurgated Angel Rodriguez'le o da iyi durumda. İlk koşusunu kazanmış. Tekrar kazanabilir arkadaşlar. Dikkat diyoruz. Kathleen Ademasi burada antrenör. Evet. 6 ve 8'i tabii ki küçük kuponlarda burada farklı bir yere koyuyoruz. İkisi kalite çünkü. 2, 4 ve 1 de yapmış oldukları dereceler ve başarılı performanslarıyla bu grupta her an her şeyi yapabilirler olarak ele alıyoruz. Evet, bugünlük Amerika ile ilgili ve yabancı yarışlarla ilgili görüşlerimizi burada noktalandırıyoruz. Türkiye ile ilgili de arkadaşlar çalışmalarımız devam ediyor. Dediğim gibi web sitemiz yavaş da olsa hazırlanıyor. Buradaki bize gelen bilgileri web sitemize zaten biz koyacağız. Şöyle derleyip toparlayacağız. Yapılmamış bir hizmeti size sunacağız arkadaşlar. İnşallah çok başarılı olacağız. Yani sizlerin başarısı bizim başarımız zaten. Biz zaten yeri geldiğimiz zaman hiç ellemiyoruz. Yeri geldiğimiz zaman o Kesenin ağzını açıp oynuyoruz arkadaşlar. Bazen ikililer de yapabiliyoruz tabii. Duruma göre yani. Takipteyiz. O web sitesinde tabii ki ikili tavsiyelerimiz, son dakika değişiklikler, son dakika kuponlar veya yorumlar hepsi görebileceksiniz rahatlıkla. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi şanslar. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi haftalar diliyoruz arkadaşlar size.